Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi İstanbul'dan bir garaj almıştık geçen bölümde. Ve artı su, su tankı işi almıştık. İstanbul'dan Plevne'ye doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bin beş yüz abone. Bu yolda bin beş yüz aboneye giderken bana bu yolda destek olmak isterseniz bildirimleri açıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler. Şimdi videoya geçelim, oyunumuza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah müzik falan çarpmaz, çalmaz.
Yollara düşme vakti.
Çarpmaz demişim. Bismillah. Ya Allah. Hadi bakalım. Hayırlı yolculuk. Amanin amanin. Tamam. Çıktık, yola gidiyoruz. Saatlerimiz iki on dört oyun saatiyle yüz kırk dört kilometrelik bir mesafemiz kalmıştı bildiğiniz gibi. iki saat otuz dakika yükü teslim etmek için vaktimiz varmış. Bakalım yolda neler gelecek başıma, başımıza. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım sağlığınız saatiniz yerindedir. Aman arkadaşlar, sağlığınıza saatinize dikkat edin.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağlık saat çok önemli çünkü.
Sağ çıkışı kullanın.
Sağ çıkışı kullanalım. Bir saniye hemen yavaşlayalım şöyle. Evet. Sağ çıkışı kullandık. Hadi bakalım.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola döneceğiz. Vallahi şu navigasyon olmasa işim iş.
Sola dönün.
Bismillah. Sağa sola iyice bakalım da çarpmasın kimse. yüz on dokuz kilometre kaldı. Haydi bakalım. Devam ediyoruz yolumuza.
Aman aman dikkat, aman aman aman. Dorse hasarı mı? Ne alaka dorse hasarı ya, bir şey yapmadık. Gerçek az bir şey kaydı dorse, o, o sırada olmuş olabilir. Şöyle hız sınırına dikkat edelim. Buraları çok tehlikeli. bir saat elli beş dakikalık bir mesafe zamanımız var. Vay arkadaş ya. Evet arkadaşlar. <clears throat> Destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen e, abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Her abone, her beğeni beni daha da çok mutlu ediyor, motivasyon anlamında yükseğe çek- çekiyor. İzleyenlerin çoğu zaten, kanalımı izleyenlerin çoğu abone değil arkadaşlar. yüzde seksen dokuz mu? doksan, yüzde doksan ya da seksen dokuz civarında bir abone olmayan kitle var. Onlar da abone olursa çok sevinirim. Bir an önce hedefimize ulaşalım. İnşallah. Haydi bakalım. Çünkü ben de bazen izliyorum, hoşuma gidiyor, abone olayım diyorum. Ama unutuyorum. Sonra izlediğim içeriği de bulamıyorum. Kalıyor gidiyor. Ne kadar? yüz yedi bin euro paramız var. yüz yedi bin euro. Bildiğiniz gibi kredi çekmiştik. Onunla be-, beraber o selamünaleyküm dayı, hayırlı işler olsun. Kazası belası. Merhaba merhaba. <laughs>
Sağdan devam edin.
Allah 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 Allah. Kaymanın. Heh. Tamam, sağdan devam edeceğiz. altmış diyor, altmış. Dikkat. Heh. Şöyle. Son kırk dört kilometre bir yolumuz kaldı.
Soldan devam edin.
Soldan devam edeceğiz. Gelen giden var mı? Yok. Çok güzel. Aman tırcı abiye dikkat edelim. Ya Allah. Bu direksiyon da çıkıyor ya. O da biraz benim oynayışımı etkiliyor. Birden çıkıp duruyor. Yavaş birazcık. Sollayabilme imkanımız yok şu anda. Sollayamıyoruz. Ya Allah bismillah. İnşallah araç falan gelmez. Şu arkadaşı sollayana kadar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Solladık. Allah yardım etti. Araba gelmedi. Son otuz yedi kilometre. kırk dakikalık bir zamanımız var. Bu yükü teslim etmek için. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Tekerine taş değmesin dayı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Sola dönmeye hazırlanalım. Tamam. Dönelim şimdi sola.
Sola dönün.
Sola dönelim. Okey. Mazot durumu zaten sıfır aldık arabayı. Daha ilk yükü taşıyoruz. Aa, bu yere ilk defa geleceğiz bak şirkete. Bu şirkete ilk defa gireceğiz.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağa dönün.
Sağa dönelim, bekle. Hop hop hop. Geçme ama. Niye geçtin ki? Haydi bakalım. Bismillah. Çarpma bir yere, aman diyeyim. Tamam.
Evet, şoförümüzden de bir şey geldi. Para geldi. E ben buradan nasıl döneceğim ya? Çok dar burası. Haydi bismillah döneriz. Ya Allah. Allah Allah. Bir saniye hemen halledelim onu. Dedim ama ben dönemem buradan diye. Evet. Şöyle alırsak belki birazcık. Ya Allah'ım ya Rabbim, geldik de bu yana kadar. Hadi Allah'ım yardım et ne olur. Heh. Hadi çık lan. Vay arkadaş ya. Vallahi olmayacak. Hadi bakalım. Şöyle düz bir şekilde bir çıkalım bakalım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Geride çıkamıyoruz. Neyse şunu halledelim. Tamam, geçtik herhalde. Haydi hayırlısı. Vallahi geçtim. Allah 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 Allah, yavaş yavaş.
Yorulduk ama değdi.
Heh. Şimdi enter diyelim. Enter'ımızı dedik. Şöyle. Tamam. Sonuçları hemen göster. Bir tane iş alalım hemen şuradan. Varsa. Sert kabuklu yemiş. Havuç var. Arpa var. Sert kabuklu yemiş alalım. Zaten şirketimiz onun olduğu yere gidecek herhalde. Evet.
İşte başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Burada videomuzu sonlan-, sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Destek olmak isterseniz. Hedefimiz bin beş yüz abone. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza da dikkat edin ha.